Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakalım inşallah yayındayızdır.
Videolarda.
Yukarıdan yazıp yapacağım. Öyle olmuyor.
Yukarıdan
Aha.
Hatırlatıcı oluştur diyor. Başladı başladı.
Sesimiz gidiyor mu? Evet, aç mikrofonu bakayım, sesimiz gidiyor mu?
Açtım.
Evet arkadaşlar. Tamam.
Alo. Ses denemeye.
100 100. Bir kişi gördü. Biziz.
Alo. Ha, tamam oluyor.
Ne oluyor?
Geliyor ses.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar. Şimdi Arda ile ben oynayacağım. Rastgele seçimini oynayalım bence.
tamam.
Dur.
Trabzon rastgele seçimi. Geç. Ben Trabzon seçeceğim.
Niye yerel maç değil?
Ay yerel maç değil ya.
Yerel maç. Bakalım.
Hadi karışık yapalım.
Arkadaşlar. Sizlerden hemen like atayım bir tane.
Hadi hadi. Ha dur sen ya da ben oynayayım. Hadi sen oyna.
Yayın yeri niye yok?
Yayın mı duruyor?
Yok.
Hayır ya, orayı göstermiyor.
Yanlış mikrofon.
Ha.
Bak. Göstermeyecek.
Güzel tamam almıyor.
Ha niye görmesinler?
İstediğin logoyu seç.
Sen sansür koydu oraya.
Ay görmesinler diye mesela sansür koyuyor değil mi?
Ben istediğin takımı seç.
Yayın hızıyla devam ediyor. 3
Oğlum dur.
Hayır.
like olduk.
Yemin et. Kimler izliyor oğlum lan bu yayını? <laughs> Benimkini bu kadar izlemiyorlar yayında.
Arkadaşlar PES oynuyoruz.
Arda Galatasaray Trabzon yapacağız.
Ben Trabzon'u seçeceğim. Karma yapmayalım ya, istediğini seç.
2 kişi olduk.
Allah'ım Trabzon spor formasında iyi oyuncular görmek istiyorum.
Yorum chat'e istediğinizi yazabilirsiniz.
İngiltere Ligi challenge mi yapsak?
Ne?
İngiltere Ligi challenge.
Vallahi 3 kişi izliyor. Tamam olur.
İngiltere Ligi challenge yapalım.
Tamam.
Geç Arda üstte.
Abone olmak isteyen
İstediğin takımı Arda.
Bence şey buradan yapalım.
olabilir. Abone olmak isteyen olabilir arkadaşlar.
Hayır hayır hayır.
Abone olmak isteyen, abone olmak ücretsizdir.
Onu öbür maç, öbür hafta yap. İkinci tur yaparız. Tamam hadi. İstediğini seç.
Arkadaşlar abone olabilirsiniz. Chat'e bir şey yazabilirsiniz.
Arsenal.
İzleyelim.
Bak üstten gelen mesajları
Hızıyla devam ediyor.
Arsenal değil hatta, dur.
sansürlüyor mu?
Ha?
Dur şimdi mesela Premier Lig.
Arkadaşlar 3 like ile hızıyla devam ediyor yayınımız.
Liverpool.
İzle, like at dostum yani.
United. Dur Arda.
Dostum ne?
Ben bir takım seçeceğim. Arda, kısacaksınız. Ta kısacak büyük ihtimal bana. Çok iyi oyuncular var o takımda. Şimdi Vardy var.
Arda, annelik videosu atabilir misiniz kanala öyle?
Ne diyorum? Arsenal çok. Hatırlar.
Biraz geri gidiyor yayın. Fakat bitiyor mu?
Zaten Arda'nınkinde herkesin öyle olur. Bilgisayar yayınları da öyle olur.
Benim şimdi iyi bir takım bildiğim kim var?
Herkes like atıp çıkıyor ama like de önemli.
United 84 84 84.
Abone ol, abone ol. Güncelle bakayım sayfayı.
Chelsea kaç?
Yok.
Oğlum basma basma. Hacı. Chat burada zaten.
Çete yazan olursa
Tamam. Bunu seçtim artık. Hadi abi. Ha, Arda da Köfte Spor'u seçmiş.
bak. Ay bir tur yaptım.
Tamam çıkarız. Tamam 2 dakika çıkacağız gireceğiz arkadaşlar. Bir türlü yapamayız çünkü.
Aynen çıktı oldu.
Kapıyı kapat. Aslında ben isterdim ama bir tur. Takımım da iyi. <laughs> Oğlum buraya bakma buraya. Buraya bakma. Burayla alakamız yok. Galatasaray. Galatasaray.
Dur lan.
Arda. Yes. Silin çık.
Chelsea'nin yerine ben de Tottenham'ı alayım.
Ya hayır oğlum, aynı takımları almak istemiyorum zaten. Sen Tottenham'ı seçersen ben sileceğim. Sildim. United alırım ben de.
Haydi bakalım.
Oh hadi. Hadi. İyi gel. Gel topla gel. Topla gel. Topla. Topla hadi. Yes. Kaleci geldi.
Neydi?
Kaleci almak yasak.
Neyse götür.
Hadi kim geldi Arda ya?
Van Dijk Alisson.
Van Dijk. Kaleci gelecek. Kaleci gelecek. Kaleci. Alisson da kaleci. Hadi. Sana geldi. Sana geldi. Sana geldi. Sana geldi.
Göreceğiz.
Sana geldi. Yaptık.
Bana Van Dijk geldi. Arkadaşlar izliyorum ben de.
Hadi. Kimi seçsem? De Bruyne de gelmiş ya. Hangisi daha iyi? Kimde De Bruyne? Ha bende. Kaleci almak yasak he.
Arkadaşlar abone olan var mı? Mucize olmuyor.
Arda'nın takımına bakacağım biraz da. Benimkine de bakacağım. Tamam. Birini aldım arkadaşlar. Korumalı oyuncu. Korunacak oyuncu.
FIFA yayını da 2 gün sonra falan gelebilir.
Bende de Alisson var.
Ne? Ama bende de şey var ya.
Ederson. Bakayım.
Bunun bir hızlanması kötü. Ben De Bruyne'i koruyacağım anga.
Bende Ali Trent Alexander-Arnold.
Dur bakalım kim gelecek. Basma basma.
Doğru. Allah!
Arnold.
Arnold kim lan? Tanımıyorum ben. Tanımıyor gibi yapıyoruz ama senin takım Türkçe.
Benim şimdi bir yerim yok. Tamam orayı alacağım o zaman.
Bir yerini alacağım, hiç oynayamayacaksın.
Ya ben birini almak istiyorum da var orayı işte ya.
Arkadaşlar ben kim?
Aa. OS Delali'yi almak istiyorum ama var orada.
Helal ezik zaten.
81'lik ile 84'lük de geçen yıl alırdım yoksa. Hadi Arda.
Ve basıyor.
Arda orta aldım, tanımıyorum dedi.
Her tuşa bastım.
Yok.
Her boka bastım.
Ben De Bruyne'i koruyacağım o zaman hadi.
Arkadaşlar.
Her bir boka bastım yani.
Onu küfür etme lan, yayın kapanacak. Hadi.
Salah'ı geri istedim ama.
Hayır, Salah'ı almadım. Düşünemeyeceğim bir oyuncu aldım.
Gareth Bale mı?
Walker ne alaka?
Bilmiyorum. Walker sen almışsın.
Evet.
Oğlum Ricardo Pereira vardı lan zaten. Boşuna takas turu yaptım. Son tur. Kim alayım? Kim alayım? Ha, bu oyuncuyu alacağım.
Benim en sevdiğim oyuncuyu alıyorum.
Hadi. Aldım lan.
Oyun ısırıyor.
<laughs>
Alır. Nerede
Nereden geliyor ses?
Şarkı. Şarkı öyle.
Yani son tur ya.
Korunmalı oyuncu.
Bence
Ben Van Dijk'ı riske attım.
Van Dijk'ı almadım.
Ara sıra böyle yayınlar gelir. Video çekebiliyorsunuz şu an size kendisi mikrofonu.
Yok, bundan çekemiyorum.
Niye?
Hadi bak bak. Ya yapma ya, yapma ya.
Şarj.
Çok lazımdı, çok. Arda tak.
Benim mi?
Yok senin Ersin.
Benim mi?
Bak Arda burada kim oynuyor? Bir yine aldım.
Nasıl?
Kim oynuyor?
Vardır ki. Mata. Bende iki forvet, iki olsa oynarım.
Göbek oynatacağım.
Şimdi dur ben bak. Ben kimleri aldım?
Buraya kimi koysam?
Gareth Bale'e eskiden neler yapıyordum. Hadi hatırlıyor musun? Gareth Bale şov yapıyordum eskiden sana. Bakalım şimdi orada. Aa, Fred 82'lik.
O eskide kalmışlar.
Ben Mata'yı oynatacağım ama. Aa, De Bruyne var. Abi ben niye dandik kolla oynuyorum abi ya?
Ne?
Misafirim ben.
Nerede?
Ben misafirim de.
Nerede? Nerede dendik?
Oğlum al ya, değişti. Ben bu kolla oynayamam.
Nerede dendik ama?
Ben sana en iyi kolla oynatıyordum. Baksana yukarı çıkıyor bu.
Allah. Allah'ın nesini?
Bununla oynayacağım oğlum seni. Dur tamam.
Benim kalecim daha iyi.
Nasıl ya?
97 farkındalık, refleks. Uzaklaştırma.
Oğlum orta ne olacak?
Aa, aynılar.
Aynen.
Mahrez nerede oynuyorsun ya?
Ya ben bunu kaptım. Arda sağ bekin 87'likti, 84'lüğe düşürdüm ama. Sen yanlış yaptın orada. Arda'nın defansı nasıl?
Hadi bakalım. Ben böyle oynayacağım. İlerleyen sürelerde ya da şöyle oynayacağım. Dur. Göğüm var ya, Fred var. Böyle. Hadi. Hazır artık sana. Hadi dur.
Tamam iyi böyle.
Yok. Kim var Arda'da? Tamam. Yok, bunu yapmaya gerek yok. Daha orada like koy. Dur, kapıyı kapatıp geliyorum arkadaşlar. Forma dur. Belli kapıyı kapatacağım artık. Formaya bak sen.
Benim bu olsun.
Benim iki. Böyle böyle.
Uğurlu formamı giyiyorum.
Stadyum. Gece maçı için. Ya gece. Tamam bunu oynayalım.
Bakayım.
Hadi Arda, maç başlıyor ya.
Tamam geldim.
Çağırt kaç?
Bir. Geldim.
Tamam.
Ah.
Biz yaptık takımı, hazırladık.
Mesajları o sansür mü koyuyor?
Ya bak şimdi mesajları falan gitti bu ekran.
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
Şimdi bak ne tam söze attı.
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
Hazır mısın? Başla be.
Tamam.
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
Herkesin bu formuna aşık olmuş.
The car parks are full.
Ay şanslı.
There is a torrent of humankind making its way
Ne şans var?
Mane.
from the nearby station,
Van Dijk.
Mane.
and we expect every seat to be
Mane çekti pası.
Van
filled.
Van Dijk var ya.
An atmosphere of great expectation and excitement.
Hadi açı nasıl? Canım.
Artık toplumaz burada.
Celtic Park, one of the most distinct special arenas on this part.
Tielemans.
Real chance!
Tielemans.
Kaymak için mükafat değil mi abi?
Oh, that was no routine save. Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Vallahi nasıl konuşuyorum, kapatmaları bekliyorum.
Fred.
De Bruyne. Kevin De Bruyne.
That's put paid to a promising move.
Hadi. Reklam mı?
Questions were asked, and he's given the answers. Gets away from his opponents.
Oh, penaltı.
Oh, he's brought him down, and it is a penalty.
Oğlum tuş yanlış ya.
Penaltı.
Tuşlar yanlış he.
So a big, big chance.
Sen gittin ki.
Buna bastım. Koç depar atsın diye.
Never any doubt. Oh, dispatched with certainty.
Well, that's the way to take a penalty.
Zaten hep böyle oluyor.
Stand up, pick your spot.
Hocam.
Alex Telles is fouled.
Kırmızı ver. Ver.
O kırmızı
Gareth Bale verirsen.
Neden ki?
So he's plotting something before playing it in.
Oha. 99 vur. E neden vurmuyor?
Hayır bu da bilmiyorum. Buradan.
Ha, bilmiyorum. Bak 99.
Kalbimde
What?
Lacking in accuracy.
Süper.
I was expecting him to play it in until I saw his run-up.
Babam bağırmış lazım.
Arkadaşlar geldik.
Ha, ayarladım. Ya nasıl ya? Mis gibi gol de. Hadi lan.
Lo Celso.
Tekeso.
Maguire battles to win it back.
Şimdi Maguire. Maguire. Geldi bak.
De Bruyne!
Oo Alisson.
And he's there to make a great save.
Ne
De Bruyne told him to rein it in or suffer.
Aldım Alexander Arnold'u koru dedim ona.